iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu hazırlıklarını sürdüren atmacalarımız günü çift antrenmanla tamamladı. Günün ilk antrenmanında fitness salonunda kondisyon çalışması yapılırken, günün ikinci antrenmanında ise taktik ve pas çalışması yapıldı. Antrenman öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan teknik direktörümüz Bülent Korkmaz, yeni sezon hazırlıkları ile ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Bir haftadır e, tesislerimize çalışıyoruz. Mevcut kadromuzla e, zaten başlarken on üç kişiydik. İşte dört beş tane genç oyuncumuz vardı. O bir haftalık süreçte bu oyuncularımız gerçekten çok iyi çalıştılar. E, hem fiziksel olarak e, iyi antrenman yaptılar. Son işte birkaç gündür taktik, fiziksel ve taktik antrenmanına geçtik. İki oyuncumuz da gelince e, on beş kişi olduk. Mevcut oyuncu grubuyla çalışıyoruz. Ellerinden gelen en iyisini yapıyorlar. Dolayısıyla tabii ki biz yirmi sekizinde Erzurum'a gitmeyi düşünüyorduk. Ama transferler olmayınca birini erteledik. Tabii onlar da olmayınca tekrar e, burada antrenmanlarımız e, istediğimiz gibi gittiği için, havada buna müsait olduğu için altısında işte Erzurum'a gideceğiz. yedisinde bir hazırlık maçı yapacağız. sekizinde antrenman yapıp üç günlük izin vereceğiz. Ya bu süreç zarfında tabii e, çocuklar, buradaki mevcut kadromuz çok iyi çalışıyor. E, tabii transferler önemli. Çünkü nihayetinde herkes yani herkes de zaten söylüyor, sizler de söylüyorsunuz. Mevcut kadroyla e, bir iki birinci veya ikinci sırada ligde bitirmemiz imkansız. Zaten playoff'a girmemiz de imkansız. Onun için e, transferler şart. Yani iki üç, üç dört transfer değil, e, bayağı transfer yapmamız gerekir. Yani yöneticilerimiz de transferlerle ilgili çok yoğun biçimde çalışıyor, Allah'a var. E, hemen hemen her gün e, iletişim kuruyoruz. Telefonla olsun veya yüz yüze olsun. Ama baktığınız zaman süreç geciktikçe takımdaki gelen yeni oyuncular e, fiziksel olarak, taktiksel olarak ve adaptasyon anlamında e, sıkıntı olacak. Yani süreç geciktikçe lige hazırlanmamız da e, gecikecek. Dolayısıyla ben zaten hep söylüyordum, yani biz başlarken yüzde sekseni hazır olsa transferlerin bizim için önemli diye. Çünkü sezon başı kampı, ben bunu belki her seferinde söyledim, çok önemli. Çünkü temeli atıyorsunuz. O temelin doğru temel atarsanız katlarda e, daha kolay çıkabilirsiniz. E, ondan dolayı hep üzerine basarak söyledim. Ben bu kulübü çok seviyorum. Bu kulüpten, bu kulüpte çalışmaktan dolayı son derece mutluyum. Şehri de seviyorum, kulübü de seviyorum ve güzel bir imkanlar var. O imkanları da sonuna kadar kullanıp Süper Lig'e çıkmak istiyorum. Yani benim tabii ki ben bir teknik direktör olarak e, bazı isteklerim olmayınca ben kulüp adına, şehir adına üzülüyorum. Şu anda on yedi tane kiralık oyuncunun e, hemen hemen hepsi, bütün bilgilerini aldık. E, o bilgiler sonucu e, beş tane oyuncuyu ka-, şim-, şimdilik kadrosu. Ama Mithat, e, benim düşüncem Mithat sezon sonuna kadar bize kalacak. Ya ona da söyledim, kendisine de söyledim.
Hocam aynı aynı düşünce Emirhan Topçu için birkaç kelime.
Yani şimdi onunla konuşarak, hem saha dışında konuşarak, <laughs> hem saha içinde konuşarak belli bir yere getirdik. Gelişime açık bir oyuncu. Yani gelişime açık bir oyuncu, açık söyleyeyim. Hani, e, o gelişimi geliş, geliştikçe de daha farklı bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Bu Erin için de geçerli. Adana'ya kiralık gitti. Yani onunla da yüz yüze konuştum. Eğer o gelişimi sağlarsa, bizim saha içindeki taktik anlamında o söylediklerimizi yaparsa farklı bir oyuncu olur.